E, Köse İmam'da ne dedik? Efendim e, aile hayatını anlatıyor dedik. Onu da biraz ele alalım. <clears throat> İlmi az, görgüsü çok, fıtratı yüksek bir imam. İlmi az ama görgüsü ve fıtratı mükemmel bir adam. Bu da imam, mahallenin imamı. Tanırım ben ki hayatında tanınmıştı babam. Kim bilir şimdi ne alemde benim şanlı kösem. Görmedim üç senedir, bari gidip bir görsem. <clears throat> Diyerek dün gece güç hal ile buldum evini. Koca insan ne şetarette kabul etti beni. O İmam Efendi. Gel ayol gel hocazadem, bizi ihya ettin. Ne kerametçe tesadüf, seni andıktı demin. Kahveler, nargileler, enfiyeler, şerbetler hepsi mebzul idi mecliste, ne ala derken kapı şiddetle çalınmaz mı? İmam Efendi ile sohbet ediyor işte. Bakın kim zaten, evet değil, han gibi bir şey, gece gündüz işler. Gönderin kahveye. Asım gelen erkekse eğer, yani gelen erkekse kahveye gönderin. Yanlış okudum. Gönderin kahveye. Asım gelen erkekse eğer. Ahmet'in annesi gelmiş. Nasıl Ahmet oğlum? Hani bizdeydi bugün. Ha küçük Ahmet malum. Şimdi bir kadın geliyor. Oğlunun ismi Ahmet. Bize ait değil öyleyse haber ver içeri. Kadıncağız gelince öyle ya, e, İmam Efendi içeri gönderin diyor. Gir dedim istemiyor. Sen bana gönder pederi diye ısrar ediyor. Girsene hemşire hanım. Varmayın üstüme. Ne var ha kuzum? Anlayalım. Ne kafam kaldı, şimdi kadın konuşuyor. Ne kafam kaldı dayaktan, ne gözüm hep şişti. Karşı koysaydım eğer mutlak işim bitmişti. Ağladım, merhamet ey yapma dedim, kim dinler? Boşamakmış beni dünden beri efkârı meğer. Adam kafaya koydu karıyı boşamaya, başladı dayağa. Üç çocuk annesi, emzikli kadın tek başına, koca berhaneyi silsin de süpürsün de sana. Yine sen bilmeyerek zalim onun kıymetini, dene biçarede kalkıp kolunun kuvvetini. Deme öyle vurmuş ki. Yani adeta diyor kolunun kuvvetini bende dönüyor. Dur kızım ağlama sen şimdi, haber gönderirim. Karı dövmek ne kolaymış ona ben gösteririm. Kocasını çağıracak. Çağırın bekçiyi. İhsan Bey'i bildin ya Memiş. Hadi git şimdi getir. Kahvede yok, evdeymiş. Şimdi gelsin. Gelmem, kendisi gelsin dedi. İmamı çağırıyor. Ya Ben gidersem iyi kaçmaz. Hadi git söyle ona. Şimdi gelsin. Şimdi kocasıyla İmam Efendi artık söz düellosunda. Ne kibarlık bu beyim, bir davet yetmiyor öyle mi? Yorgundum efendim de. Evet. Haber aldık o fakat sizce büyük bir şey mi? On kadın dövse yorulmaz benim İhsan beyimi. Bilirim ben ne tosundur. Hoca bak ben kızarım. Size halt etme düşer. Dövmüş isem kendi karım. Keyfim ister döverim. Sen diyemezsin dövme. Bu tecavüz sayılır doğrusu haysiyetime. Bak ne kadar mükemmel anlatıyor rahmetli ve e, ailedeki efendim anlayışı, otorite anlayışını nasıl ne, ne hale getirmiş. Hangi haysiyetin oğlum? O da varmış desene. Beyimin şimdiki haysiyetini mevhumesine diyecek yok. Yalnız rahat ararlarsa eğer böyle külfetli kuyu altına hiç girmesinler. Sen imam saçmalıyorsun. Yetişir artık dur. Beni ısrar ile davetteki maksadım bu mudur? Haremin geldi demin ağlayarak sızlayarak diyor ki karın geldi diyor ağlıyor sızlıyor. Gözü çıksın domuzun isterse patlasın bırak. Adam döveceksin ne boşarsın? Boşadın dövmek ne? Yani böyle döveceksin. Niye boşuyorsun? Boşadın niye dövüyorsun? Öyle ya iki şıktan biri. Hem günah hem de ayıp. Bakma onun sen sözüne, ne domuzdur onu bilsen. Nesi var hırsız mı? Yoksa yüzsüz mü? Değil hiçbiri lakin canımı sıktı akşam. Edemem üstüme evlenme diye. Ne demek dörde kadar evlenir erkek demeye kalmadan başladı şirretliğe. Kızmaz mı kafam? Kustuğun herzeyi yutsun diye her ser, hey sersem adam. Dövüyorsun, boşuyorsun elin öksüz kızını. Haklı bir kere ya insan boşamaz haksızı, haklısını. Boşamaz amma da yaptın. Ya şeriat ne için bize evlenmeyi ta dörde kadar emretsin? İki alsam da çık ne çıkar? Sayeyi hürriyette, yani hürriyetimin sayesinde. Boşamazsam, boşamışsam canım ister boşarım elbette. İşte meydanda kitap hem alır hem de boşarız. Kur'an'ı gösteriyor adam. Yani ben buna göre alırım, buna göre boşarım diyor. Şimdi imam. Dara geldi mi şeriat, sus ulan izansız. <laughs> Ne zaman camiye girdin? Hani tek bir hayrın? Bir kızılbaş da senin var mıdır ayrın gayrın? Ağzı meyhaneye rahmet okuturken hele bak bana gelmiş de şeriatçı kesilmiş. Avanak. Şimdi burada e, İslam'ı ters anlamanın, ailedeki o manevi efendim varlığın, adaletin, sevginin, muhabbetin, e, karı koca arasında olan aşkın, edebin, terbiyenin, iffetin, hayanın tamamen efendim kaybolup gittiğini ve aile çöktüğünü dramatize ediyor. Allah rahmet eylesin. Şimdi ne kadar canlı değil mi? Sanki şu anda ben şahsen bir e, olay içine girdim. <laughs> Bilmem farkında mısınız? E, böylece bir ailenin geldiği e, efendim ve dinin çok ciddi derecede yanlış anlaşıldığı ve de bu konuda istismar edildi. Sen diyor ne İslam'ı ya diyor, gece gündüz meyhanedesin diyor. Kalktın zora geldin İslam'a sarılıyorsun. Zora geldim işe susulan izansız diyor. Senin ne İslam'la ilgin var? Ha adam işte bu burada şu var, burada bu var. Kısaca toplumun aile kurumlarının tamamen koptuğunu ve böylece karı koca arasındaki muhabbetin e, kalmadığını, e, ne fevkalade hazin bir duruma indiğini e, bu okuduğumuz satırlarla, şey, mısralarla birlikte rahmetullah aleyh e, canlı bir şekilde önümüze sergiliyor. Böylece Akif bunu demekle de kalmıyor. Aslında onun, yani o ailenin, o ferdin kurtuluşu için iyi, mükemmel bir Müslüman olmasının da zaruri olduğunu safahatının diğer mısralarında en güzel tarzda ve de şekilde e, ifade buyuruyor.